Kemal? Hadi iç bakalım şunu.
Sağ ol usta. Beni bırakıp gitti usta. Muzaffer'in koluna girip gözlerimin içine baka baka balayına gitti. Usta, Güllü'yle hayallediğim şeyler olmayacak şeyler mi sence? Ben nerede hata yapıyorum usta?
Bu dünyada attığımız her taş her zaman istediğimiz kuşu vurmaz evladım.
Beni korkutuyorsun usta.
Neden?
Kurduğum hayallerde apartmanlar, saraylar, milyonlar yok ki. İki odalı, küçücük bir evde Güllü'yle yaşayayım. Sokakta oynayan çocuklarımızı seyredim istiyorum o kadar.
Şüphesiz bunları yapman zor değil. Hatta gün gelir bir bakmışsın avucunun içinde bulmuşsun bunları. Ama
Aması?
her insan güzel hayaller kurar. Ama o güzel hayalleri kuran insanların kimisi hırsız, kimi serseri, kimi cani olur. Kendileri istedikleri için mi böyle olur peki? Hayır. Herkes attığı taşın istediği kuşu vurmasını, talihinin hep yaver gitmesini ister. İster ama bu her zaman böyle olmaz işte.
Peki ne yapacağım usta?
Hayatını şansa talihe bırakmayacaksın. Güllü senin için artık geçmişte kaldı. Güllü de şansını denemeyi bırak ve önündeki geleceğe, yeni günlere bak.
Vücut ikliminin Sultanı sensin, vücut ikliminin sultanı sensin. Efendim derdimin dermanı sensin. Efendim derdimin dermanı sensin.
Size kahve yaptım. Buyurun.
Sağ ol Gülizar.
Beylin Güllü nereye gitti ki akşam akşam acaba?
Balayına Paris'e gittiler.
Balayına mı gittiler?
Hı. Bana da sürpriz oldu. Abim söylememişti gideceklerini.
Beyin cüzdanı soyup soğana çevirir artık kız orada. O tükkan senin, bu tükkan benim, alıp getirmediğini bırakmaz kız.
Gülizar, uzatma lütfen. Kemal çiftliğe döndü mü?
Görmedim. Dönmedi herhal.
Allah Allah. Nerede bu?
Niye arıyorsunuz ki Kemal'i bu kadar?
E, söyledim ya Gülizar, haftalığını verecektim.
Sabah verirsiniz. Dönmeyecek değil ya çiftliğe.
Kemal. Nereden geliyorsun sen?
Muzaffer Bey giderken arabasını gardan almamı istemişti.
İyi de insan bir haber verir. Unuttun mu? Sen benim şoförümsün.
Kusura bakmayın. Önemli bir şey mi vardı?
Hayır. Şey aslında evet. Sabah bir ara yanıma uğra. Haftalığını vereyim.
Hmm. C'est trop petit. Neyse.
Merci, monsieur.
Muzaffer, şu koca şeye bak.
İşte bu Eyfel Kulesi. Paris'in simgesidir.
Bizim Adana'daki kuleye hiç benzemiyor. O bunun yanında soğan cücüğü gibi kalır vallahi.
Eyfel Kulesi demirdendir. Fransızlar bunu ihtilalin yüzüncü yılında yapmışlar. Kutlamak için.
İhtilal nedir?
Halklar kimi zaman yönetiminden hoşnut olmadıkları yöneticileri silah zoruyla değiştirirler. Fransız ihtilali bu manada bütün milletlere örnek olmuş.
Ha. Bizim kuleyi de Fransız ihtilalini kutlamak için mi dikmişler?
<laughs> Yok. O sadece zamanı göstermek için. Zaman demişken hadi çene çalmaktan vazgeçelim de sana Paris'i göstereyim ha?
Tamam. Ama önce üzerimi değişmem lazım.
Yok. Üstündekiler gayet hoş.
Olmaz. Yolda gelirken kirlendiler. Fransızlara ayıp olmasın şimdi.
Ne o hanım?
Ee,
Ne aranıyor?
Güllü, Güllü yok mu?
Güllü Hanım Muzaffer Bey'le Avrupa'ya gezmeye gitti dün akşam.
Gezmeye mi gitti?
Hmm.
Ya.
Bana sorarsan sen pek dolanma ortalıklarda. Geç odana keyif yap.
Ee, şey, hamam var mı bu evde?
Hamam derken banyo demek istedin herhal. Ha, var. Aa şura. Gel.
Aha, burası da banyo.
E biliyorum.
E madem biliyorsun ne diye sordun?
Yok hani banyo nasıl bir şey onu biliyorum demek istedim.
Ha, iyi bari. Ha, aa bu da küvet diyorlar. Havlun falan var mı?
Yok, hepsi öbür evde kaldı.
Dur ben sana bir şeyler ayarlayayım bari. Sen bekle burada.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.